Bir dakikada JavaScript serimizde bugün setInterval fonksiyonunun kullanımından bahsedeceğim size. setInterval fonksiyonu belirli aralıklarla işlemimizi tekrarlamamızı sağlayan bir zamanlayıcıdır. Burada yazdır mesaj adında bir fonksiyonumuzu oluşturdum ve fonksiyonumuzun her iki saniyede bir yazdırılıyor olarak bir metin ekrana yazdırmasını istedim. Yine iki parametre alıyor. İlk parametremiz ekrana yazdıracağım mesaj. İkinci parametre ise ne kadar süre aralıklarla milisaniye cinsinden ekrana yazdıracağını gösteriyor. Fonksiyonumuzun sonsuz döngüye girmesini istemeyiz. Bu yüzden dolayı belirli bir süre sonra durmasını isteyeceğiz. Bunun için de clear interval fonksiyonunu kullanıyoruz. SetTimeout fonksiyonunun içine bir fonksiyon daha oluşturdum ve bunun içine clear interval adında console log interval durduruldu olarak on saniye sonra durdurmasını istediğim bir kod yazmış oldum. Bu kodumuzu yazmasaydım kodumuz sürekli çalışacaktı. Kodumuzu çalıştırdığımız zaman bakalım her iki saniyede bir yazdırılıyor. İkinciyi yazdırdı, üçüncüyü yazdırdı, dördüncüyü yazdırıyor ve kodumuz interval durduruldu olarak ekrana çıktısını çıkarttı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.